Merhabalar arkadaşlar. Bugün 24 saat boyunca arabada kalmaya çalışacağız. Gerçekten bu videoyu YouTube'a başladığımdan beri çekmek istiyorum. Çok heyecanlıyım o yüzden. Hadi o zaman başlayalım. Biz arabaya yerleştik sayılır. Şimdi arabayı gösterelim size bir. İlk öncelikle. Arabanın arkasını böyle yaptık, uyumak istersek uyuruz diye. Bu arada Reyhan da birazdan gelecek. Şu anda uyuyormuş, o yüzden gelemedi o. Bir de bir kere tuvalete gitme hakkımız var. Şu andan itibaren çıkamayız. Eğer çıkarsak bir kere tuvalete hakkımız gitmiş oluyor.
Bir de kazanan kaybedeni bir gün boyunca istediğini yaptıracak.
Çok heyecanlırsın.
Sürpriz yumurtayla başlayalım mı? Şimdi çok merak ediyorum. Harry Potter'la sürpriz yumurta.
Tamam, o zaman ilk sen aç.
Tamam.
Seni izleyelim. Ama eğer kızı çıkarsa mesela sen bana bak. Bu arada Harry Potter sürpriz yumurtası aldık.
Tamam.
Bayağı keşfetimde, TikTok'ta her dakika çıkıyordu.
Böyle. Ah. Görünmüyor.
Böyle bir şey. İçinden Harry Potter sesi çıkıyormuş. Hepimizi aldık.
Allah.
Renk Reyhan'ınkisini
Geçti.
oradan ben yaparım daha sonra Ömercik sana.
Tamam. Ama nasıl?
Şimdi benimkini açıyoruz.
Bekle. Bence en nadiri şu olmalıydı bakın.
Evet, Osman'ınkisi.
Şu.
Hayır be, o en nadiri değil şöyle.
Harry Potter şu.
Sanırım Harry Potter, bilmiyoruz.
Harry Potter, Harry Potter.
Göstersene bir daha.
Bak böyle.
Çok tatlı ama ya.
Ha.
Oğlum ilkte nasıl çıkartmayı başardın?
Valla bilmem.
Lan hakikaten doğru söylüyor. Hiç böyle şifresine baktı bu arada.
31'miş. Bakayım bakayım.
Al.
Kaçmış? Dur, şifre kaç?
Tırnağımı kırdım.
Söyleyeyim. Bakın şurada yazıyor arkasında. Şurada yazıyor. Orada 31 S1.
Bundan ne çıktı?
Evet, 31 S1.
Çok güzel bir şey çıktı.
Uy, çok seviyorum bunu.
Bakayım hangisi?
Evet. Ben de severim. Ama ismini unuttum ben bunun.
Bir şey diyeceğim, benim yemek şeyim nerede?
Bir fotoğrafı vardı. Fotoğraf nerede?
Şu çıktı.
Al.
Çok tatlı bu da.
Çık çık çık.
Hangisi?
Çık çık çık.
Harry Potter'ın bu sanırım nefret edilen karakter. Yok.
Bakayım. Ya şu böyle bir şey vardı.
Arkadaşı mı? Nefret edilen karakter mi?
Ha bak burada. Bakalım. Arkadaşı galiba.
Heh, şu.
He evet arkadaşlar.
Bu çıktı.
Erkek arkadaşı.
O nefret ettiren mi?
Hayır hayır.
Hayır, çok iyi birisi. Ha. Al bunu da bu
Ya bunun
Bunu ne
ipi.
plastiği güzeldi ya.
yapacağız ki?
Onu sonradan takarız.
Şimdi ben bununla...
Tamam, ben şeyimi böyle koydum.
Arabayı da mahvediyoruz ama benim çantamı da versene.
Benimki böyle köpekçik, yılbaşı köpecik. Gözü gözükmüyor.
Benimki de böyle.
O yüzden şuraya koyacağım.
Ben çok getirdim çünkü Reyhan da olacak ve Reyhan çok sıkılır, o yüzden yani fazla getirdim oynasın diye.
Leyhan nerede hoşuma gidiyor bakan?
Ömer çıkarana kadar da siz aşağıdan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ya
Ne oldu?
Ne oldu?
biz
<laughs> Ne oldu?
yok yok yok.
Oynuyorum.
Dur bekle. Bunlar mı istiyorsun?
Aha.
Vermem ki. Şaka yapıyorum.
Aynen aynen.
Şaka yapıyorum. Birlikte aldık bu arada. Hepimiz aldık.
Üçümüz.
O üçümüzün.
Ama benim çantamda duruyordu. Çünkü benim çantamda çok fazla yer vardı.
O sende o kadar fazla yoktu. Ben de zaten şu anda patlayacak çantam. Patlayacak durumda.
Benimkisi de şu anda çok iyi, ağır oldu.
Bende de yer var ama işte Rabia kendisinde koydu.
Senin çantan yani kocaman.
Ama üçümüzün. Evet.
Ve bunları deniyoruz. Çok merak ediyorum.
Bir şey diyeceğim.
Hangi renk istiyorsunuz?
Ben mavi istiyorum. Mavi mavi.
Aa.
3 deyince. 3 değil mi Rabia?
<laughs> Pardon, suyunu içtik.
Tamam.
1, 2, 3. Çıkmıyor. Ben yiyeyim.
<laughs> Çıkmıyor çıkmıyor. Sandığımız gibi değilmiş. Ah, bozdum.
Ömer çok arkanda.
Bozdum da.
Çok güzelmiş.
Çok güzel ama bir anda gitti.
Bir anda git böyle ağzınıza fışkırtmayın.
Ah.
Biz tabak bulamadığımız için böyle.
Evet.
Yani tabakta yapın az yani.
Sıra sıra yavaş yavaş.
Öyle yaparsanız.
Ama mükemmelmiş.
Bu arada
Bunu videoda yiyelim yani. Hepsini bitirmeyelim ama.
böyle koyak şurasından başlayın, tamam mı?
Aa, baksana neon sarı da varmış.
Aa.
Bakın bu neon sarı bu da.
Bakın şurasından başlayın, tamam mı? Eğer burasından başlarsanız boğazınız olur, ölür. Yani.
Ben burada.
Aa, Osmani.
Ben rahatım rahatım.
Osman'ki kocaman. Ben de böyle yatırırım. Oğlum ben zaten şu an yatarım böyle.
<laughs>
Ben yastığımı
Küçücük olduğum için. Çok rahatlatıcı, bayağı güzel.
Evet, benimki hiç rahatlatıcı değil.
Ama
Ömer'inki en azından biraz rahatlatıcı.
Hayır, benimki de rahatlatıcı.
Bak. Neresi bozulursa orayı güzel.
ne yapıyorsunuz siz?
Abi şurası çok kaygan.
Oğlum yer değişikliği yaptık ama tekrardan şey olacağız.
Sabahtan beri sen hiç arkaya gelmiyorsun.
Sırf ayaklarını yere basmamak için böyle gidip geliyorlar köpek.
Ne oğlum?
<laughs> Sorun
Köre mi kalacağız
Ayağım yürü.
yok, sorun yok.
bir gün? Bir güne kadar köre mi kalacağız?
Allah dondu.
Ben köre kalmak istemem agam.
Büyük ihtimal sen olacak.
Saçıma ne oldu?
Ha?
Saçıma ne oldu?
Düzel.
Saçman ne la?
Saçına. Saçıma.
Ya ne dedim o sana konuştum bir kelimeyi bile anlamadım.
<laughs>
Ya bir garajı aç lan direkt geri.
Isır mı?
Garajı aç lan, gidelim gidelim.
Ne?
Arabayı kaçırak.
Garajı şuradan açabiliyoruz ama.
Ömer, ben oraya geçeyim artık.
Tamam. Ama birazcık dağıttım tırnağının içinde.
Tamam.
Aynen ya, ısınmıştı bura.
Kapımı ver lan. Kapımı ver lan.
Bu mu iyi? Şu, evet bu iyi.
Ha, bak bu. Oğlum şimdi ne kadar güzel gözüküyor ya bir
Evet.
Aynı değil miydi az önceki söyle?
kapatmışsın.
Hayır.
Yok yok yukarı. Aa bak bu en güzeli.
Hayır, bu en güzeli şu an.
Tamam.
O çok şey uzaylı gibi gösteriyor.
Allah.
Yemeyin, birlikte yiyelim lan.
Ve bir açamıyorum. Tamam açtım. Şöyle.
Ben suyunu içiyorum.
Parçacıkları da var.
Allah, açamıyorum.
Benimkisi de böyle arkadaşlar.
Sen oradan <laughs> sen oradan gösterene ben. Nasıl görünüyor mu sen?
Bu mangoluymuş. O kadar güzel ki. Suyunu içtim.
Benimki neyle?
O kadar iyi ki. Seninki galiba şey ananaslı.
Üf.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Değiştirmeyelim.
Ne oluyor?
Ben de bilmiyorum ne oluyor?
Bir şey diyeceğim, değiştirmeyelim.
Ne oluyor?
Burama bir şey olmuş ya.
Bir de annem
Bunu da sildim acıdı.
bir şey diyeceğim.
Tamam, boş ver.
Oradan daha çok. <laughs>
<laughs>
Hani yaraya kolonya basıyor ya,
Manyak.
Bir şey diyeceğim ya.
acıyor. Acıyan şey demek
Ben şunu denemek
Ben değiştirmek
kanka,
istiyorum.
istemiyorum.
acıyan şey galiba en iyi şey. O yüzden acısın. Vah.
<laughs>
Oh. Vallahi.
Bir şey diyeceğim.
Anlamıyorum ne demek istediğini.
Al.
Ben bunu denemek istiyorum.
Bak yaraya
Annem zaten
Siz de deneyin
kolonya basıyoruz ya.
değiştirmeyeceksiniz.
orayı. Biz Oreo'lusunu denedik.
Oraya aynen. Orayı. Orayı.
<laughs>
Orayı.
Bir şey diyeceğim.
Oreo'lusunu denedik. Bunu ben hiç denemedim.
Amerika'ya.
Ben değiştirmek istemiyorum.
O yüzden merak ediyorum.
Tamam kanka. Bir gel bize.
Değiştirmiyorum.
Dur ben sana.
Tamam, değiştirmeyiz.
Değiştirmiyorum. Tamam ya.
Tamam, değiştirmiyorum.
Ama bayağı tuvaletim geldi benim.
Gittim. <gasps> Çok güzel kokuyor.
Lan.
İğrenç kokuyor. <laughs>
<laughs> Gel kardeş, öne gel kardeş.
Allah'ım, hayalimdeki şey buydu ve bana çıkan şey hani bu ne?
Aa, bir tane bize tattırsana. He?
Hayal kırıklığı.
Bir tane bize tattırsana Rabia.
Hani bu ne? Bu fotoğraftaki bu bunun.
Rabia o kadar küçük yani. Sadece ondan yapabilmişler.
Hayır, çikolata koysalarmış bari. Damla çikolata koysalarmış. Burada gözüküyor.
Rabia bak bu da damla.
Burada çok az var.
Bak bu da damla. <laughs> Bu da damla.
Al ye.
Tamam.
Benim.
Ama tadı
Bana da bir tane versene.
Ya.
şey gibi tadı.
O kadar da güzel değil yani.
Evet.
Oreo'nun ikisini de yiyebilir miyim? Deneyebilir miyim?
Tamam. Ne demiştik zaten?
Denedim ama yine de. Olsun. Mini bu arada bence tadı değişik. Tadı daha güzel.
Evet.
<laughs> Oraya mesela o acıydı.
Kesin orijinal, kesinlikle orijinaliyle aynı değil. Ben açabilir miyim ablacığım? Otur, kadrajda çıkmıyorsun.
Allah.
Ne yapıyorsun?
Orijinali şeydi. Böyle baksana.
Çok tatlı gözüküyor bu ama.
Kardeş verir misin?
Bakın.
Abla verir misin?
Bir dur.
Abla kardeş verir misin?
<laughs> Dur bir dur.
<laughs> Oğlum o şeklini nasıl yapmışlar lan?
Aynen aynısı.
Aynı şekil. Bakın aynı şekil.
Uy.
Ah. Kanka.
Ana.
Bakın
Oraya bana ağır geliyor.
orijinali acı tamam mı? Birazcık bir şey acı.
Hı?
Ama bu tatlı var ya.
Kesinlikle. Ne oluyor?
Allah.
Oluyor.
Tamam.
Bu video var ya kazalarla doluydu.
Ne? <laughs> 20 milyon tane kaza oldu.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kanala abone olup like atmayı...
<laughs> Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Like atıp.
Evet, kanala aşağıdan oluyorsunuz.
Like atıp.
Kanala aşağıdan abone olup bir de aşağıdan like atmayı unutmayın.
Tamam.
Güzel oldu şimdi.
Gidiyor muyuz?
Ne? Hayır tabii ki de. Ne?
Ulan neden? Oğlum sonda her videoda sonda demiyor mu videosu?
Hayır be, her videoda ilk başta, en sonda, ortada.
Tamam ilk başta demedin. Ortada ilk başta.
Ömer hepsini almıştın arasına.
Al kanka. Ne bileyim ben. Ayağım çarptı ya.
Ya abla kapıyı kapatmıyor.
<laughs> Çok komik olmuşum be.
Bakın bakın gözüm görmüyor ben. Ben böyle yaparsam gözüm görmüyor.
Benimki o kadar da değil yani.
Gözümü kapatıyor bu.
Benimki güzel.
Bu gözümü kapatıyor benim.
Benimki o kadar da değil be.
Ben görebiliyorum yani. Mafyayım.
<laughs> Benim gözümü kapatıyor bu.
Haydi gelin lan. Gelin lan.
Göremiyorum önümü. Kör oldum.
<laughs> Yeter.
Kör
Abla.
Ne?
oldum.
Ben sana vermiştim.
Tamam hadi gel.
Kuşkum.
<laughs>
Bir saattir arabadayız.
Bence daha fazla kalacağız da.
Bu arada.
Neyse Ömer, artık biraz susalım. Burayı çok hızlandıralım. Çok hızlı bir şekilde çek.
Tamam bekle. Bu arada eğer 50 abone olursa kedi alacakmışız.
Evet, annem bana kedi sözü verdi. Eğer 50 abone olursan sana söz verdi. Kedi alacağım diye. Ben çok istiyorum.
Videosunu çekeriz.
Aynen videosunu da çekeriz. Çok istiyorum. Yani çocukluğumdan beri hayalim bir evcil hayvanım, kedi falan olsun.
Kedi. Köpek.
Ve hiç denk gelmedi. Annem falan kabul etmedi. Annem bir anda kendi kendine dedi ki 50 abone olursan alıyorum sana kedi dedi. Çikolata.
Şu an diyor ki lan beni bir o tarafa gönder.
Ma.
Agam.
Yaktım. Al bakalım.
Güzel miymiş yani?
Güzel miymiş? Hı.
Şu anda delirmek üzereyim.
Bu arada bence bir ıslak mendil çıkar çünkü <laughs> arabayı mahvetmeden.
Yok be. Ben veririm, bir şey olmaz.
Oğlum yes. Tamam.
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 Otur şimdi. Sadece tamam diyebildiği için.
Ha, sen burada vuv vuv yap.
Baba Ömer arkana gel.
Vuv vuv.
Ömer bir sus sus.
Hayır buraya otur.
Oğlum Reyhan var.
Tamam bir şey olmaz. Reyhan'ı veririz ya.
Hadi şey yiyelim. Jel.
Aa doğru doğru çıkarmasın çıkarmasın.
Reyhan'a da verelim. Bir Reyhan dursana sen burada.
Hadi gel.
Aynen.
Çıkar Reyhan.
Kadrajda en çok çıkan sen olursun hem.
Bırak ya. O sana dur ya.
Lan ben görünmüyorum.
Nerede be?
Sen ne yapıyorsun burada?
Yok.
Sen burada ne yapıyorsun?
Milar da yok. Milar da yok.
Bunu mu istiyorsun? Ne istiyorsun? Çöp mü istiyorsun? Çocuk ne istiyor anlamıyorum.
Ha çöpe atmak istiyor.
Aa evet.
Ya biliyorum.
Çöpe atmak istiyor ama düşmüyor.
Çöpe böyle işaret ediyormuş, bu anlamadı.
Söyleyemiyor.
Ah ah. Şey, kucak.
Oy abla.
Nereye? Nereye gitmek istiyorsun?
Bam bam dedi.
Ver.
Nereye?
No no.
Ne yapayım bunu?
No no.
Nereye? Sen ver dedin.
No
Ver demedim. Çöp burada.
Bu kaşık çıkarayım mı? Tamam.
Bizde de var, arkada da var.
No no. Allah. Aa.
Saçmalıyor Osman.
Aa gitti. Dur ben alırım.
Osman, Reyhan geri gitti, geri geldi bu arada. Reyhan sayılmıyor oyunumuzda. Sadece böyle renk katsın diye falan yani. Yani.
İzleyin diye izlemiyorsunuz.
Ne?
Ama
Yalan söyleme.
Şaka şaka. Özür dilerim.
Gözlerime bir şey oldu. Bu arada gece yarısı oldu.
Bu arada şurada bir şey var.
Saat kaç? Saat kaç? Saat kaç?
Saat ne bileyim ben. Telefon orada. Bu arada şurada. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Bak. Reyhan'ın gel bak buraya otur kardeş.
Kadrajda çıkmıyor. Onu buraya oturttur.
Bak az önceki yüz ifadesini görmeniz lazım.
Görmeniz lazım.
<laughs> Çok güldürücüydü. Yani ona gülmeyen de ne bileyim işte.
işte ne bileyim.
Nasılsın Reyhan? Ne yapıyorsun? Vuy.
Oğlum çok yakışıklıyım la.
Video diyor, video çekiyoruz diyor.
Bana gelmeyen kızı da ne bileyim.
Evet, video çekiyoruz, onun farkındayım. O ne? Ü ne? O ne?
Tamam
Çocuk dilinde konuşuyor.
<laughs> Lan düt düt yap, lan düt düt.
Efendim. Yap. Al işte ya. Al işte. Reyhan yaptı. Ben yapmadım.
Lan düt düt yap, düt düt. Düt düt.
Allah Allah Allah.
Bir dur, bir dur. Var ya, Reyhan geldiğinden beri böyleyiz biz.
Lan bak burayı düt düt yap.
Çığlık çığlığa birbirimize sesimizi duydurmaya çalışıyoruz ve Reyhan böyle her yere böyle dokunuyor.
Hı. Düt düt. <laughs> Renk gelmeden önce ne sakindik ya.
Delireceğim. Reyhan arkaya gidebilir misin?
Ha, Rabia, Reyhan
Arkaya git.
La oğlum daha
gelmeden Reyhan gelmeden önce böyleydik ya. Oh, şunu ye, bunu ye.
Evet lan. Çok rahattık.
Evet. Reyhan geldi.
Sadece yemek yiyorduk.
Hı hı. Konuşuyorduk. Şimdi ne Reyhan'la uğraşma.
hepinizi öldüreceğim la.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yine benim için çok eğlenceli bir videoydu ve çok zorlu bir videoydu. Bu arada kazanan ya da kaybeden yok. Eğer istiyorsanız bir daha bu videodan istiyorsanız ve köleli Olsun istiyorsanız like atın ama bu şimdi yapamayacağız çünkü hepimiz çıkmak istiyoruz. Hepimizin başı ağrıdı. Hepimiz bu araba şeyine maruz kaldığımız için çıkmak istiyoruz hepimiz ve gece oldu, gösteririm belki videodan sonra.
Göstersene.
Dur 5 kadraj bozulacak sonra. Kanalımıza aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.